Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2,5 yıl sonra geldiği Diyarbakır'da 2016 Sur olaylarında teröristlerin yaktığı Sur ilçesi Kurşunlu Camii'nde Cuma namazı kıldı. Cuma namazı çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Kurban Bayramı tatilinin 9 ila 10 gün arasında olabileceğini söyledi. Erdoğan son kararı millete seslenişte duyuracağını söyledi.
Şimdi değerli arkadaşlar, her şeyden önce şu anda 58 milyonu aşmış vaziyetteyiz aşılamada. Şimdi aşılamada da bir biliyorsunuz kademe sistemi de ayrıca yaş gruplarına göre getiriyoruz. BioNTech'ten en son gelen bir miktar aşı var. Aynı şekilde Sinovac'tan yine bir miktar aşı geldi geliyor. Ve bütün bunlarla beraber de en yakın zamanda Uğur Bey eşi, onlar da misafirimiz olacaklar. Ve böylece BioNTech'te çok da seri bir adım atma fırsatını da yakalayacağız. Tabii şu anda Diyarbakır'da aşılamadaki bu isteksizliği de ne yapıp yapıp gidereceğiz. Ve vatandaşlarımızı inşallah aşı olma noktasında aynen Batı illerinde nasıl oluyorsa ben Diyarbakır'da da aşının süratle aşılanmanın olacağına inanıyorum. Çünkü ne kadar aşıyı buralarda teşvik edersek, ne kadar aşı olayını rağbetle kabullenirsek buralarda da tabii Covid olayı daha da azalacaktır, daha da düşecektir. Şu an itibariyle çünkü oranda Diyarbakır'da biraz sıkıntımız var. Ama ben bunu aşacağımıza inanıyorum. Çünkü Orta Anadolu, Batı buralarda biliyorsunuz oran gayet olumlu istikamette gelişiyor. Dolayısıyla Diyarbakır'ımızda da bu oranı süratle aşağı çekeceğiz. Şu anda onunla ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyorlar. En uygun şekilde, çünkü yani tatil süreci sanki böyle 10'la 9 gibi bu arada dolaşıyor. Ama bunu en azından millete seslenişte halkıma duyuracağım.